Toplumda şöyle bir soru var. Böbreğimi verirsem yarım olur muyum? Bu çok yanlış bir fikir. Çünkü hastalarımızın tek böbreği ile çift böbrekli olmaları arasında hiçbir fark yoktur. Neredeyse her ay bu şekilde bize bir hasta gelir. Yakınına böbrek bağışlamak ister. Bizim yaptığımız araştırmalarda tek böbrekli olduğu ortaya çıkar. Bu sebeple lütfen böbrek vermekten çekinmeyelim. Şunu bilelim ki dünyada yapılan araştırmalarda böbrek vericileri ile ikiz kardeşleri arasında yaşam süreleri açısından bir fark çıkmamıştır. Yani böbrek vericileri en az ikiz kardeşleri kadar uzun yaşamışlardır. Ülkemizdeki organ nakli merkezleri böbrek vericiliğinden sonra hastaları altı ayda veya yılda bir takip eder. İsterse yirmi yıl geçmiş olsun. Lütfen Türk tıbbına güvenelim ve hastalarımıza böbrek vermekten çekinmeyelim. Kronik böbrek yetmezliği Türkiye'de ciddi bir halk sağlığı sorunu haline gelmiş durumda. Türk Nefroloji Derneği'nin en son yaptığı araştırmada toplumumuzun yüzde onunun kronik böbrek yetmezliği olduğu gösterildi. Bu sebeple hepimiz ailelerimizde ileride kronik böbrek yetmezlikli bir yakınımızla karşılaşabiliriz. Organ bekleyen hastaların sayısı da ciddi bir şekilde artıyor. Hali hazırda yirmi beş bin kişi ki bunların üç bini karaciğer, yirmi iki bini böbrek olmak üzere hayatını kurtarmak üzere bir organ bekliyor. Bu sebeple toplum olarak duyarlı olmamızda büyük fayda var. Çünkü günde yirmi altı böbrek hastasını kaybediyoruz. Bizim de ailemizden birisi hayatını kaybedebilir. Toplum olarak bunu düzeltmemizin iki yolu var. Bunlardan bir tanesi öldükten sonra organlarımızın toprak altında çürümesine izin vermemek. Organ bağışlayarak vatandaşlarımızın biz öldükten sonra kurtulmalarını sağlayabiliriz. Bir insan sekiz insanın hayatını kurtarabilir bu yolla. İkinci yol ise canlıdan böbrek nakli. Yani yakınlarımız hastalandığında onlara böbreklerimizin birini veya karaciğerimizin yarısını vermek.